Herkese merhabalar. Ee, yeni videoyu çekmek için bir hayli bekledim. Aslında bu benim hayatımdaki büyük dönüşümün hikayesi. Ee, ben yirmi bir Mart'ta tüp mide ameliyatı oldum. Buna nasıl karar verdim? Nasıl böyle bir şeye cesaret ettim diye sorarsanız aslında çok paldır küldür karar verdim. Ee, yakın arkadaşlarımdan biri olmuştu. Ondaki etkilerini görünce bir sene sonra e, dedim ki evet ya, ben bu işi başka türlü çözemeyeceğim. Bunu yapmam lazım dedim. Ee, İzmir'de iyi bir doktor buldum. Ve doktoruma güvenerek ameliyata girdim. E, ameliyattan bu yana iki buçuk ay kadar geçti. Bu süreçte on sekiz kilo verdim ve daha tabii ki devam ediyor. Yani asıl süreç yirmi dört ay sürecek olan bir süreç. Ee, bu videoyu niye çekiyorum? Aslında zaten ameliyattan hemen sonra, ameliyattan önce birkaç tane video çektim. Devamında zaten kurgularda onları da göreceksiniz. Ama e, benim gibi bu konuda sıkıntısı olanlara ve ne yapmam lazım diye düşünenlere belki yol gösterir. E, YouTube'da hakikaten bu konuda bir hayli video var. E, ama orada eksik gördüğüm noktaları da biraz anlatmak istiyorum haliyle. Leyla'nın izin verdiği kadar. E, şimdi öncelikle tüp mide ameliyatı ne? E, tüp mide ameliyatınızda midenizin bir tüp kalacak, tüp şeklinde kalacak şekilde. Hani benim e, midemin şu an şu kadar olduğunu söylemiş doktorum. Yani baş parmağınızın ilk boğumu kadar falan kaldı. E, midenin bombe olan kısmını kesiyorlar ve bu sebeple e, isteseniz de yemek yiyemiyor hale geliyorsunuz. E, ben kendimi bildiğim bileli kilolu bir çocuktum zaten. Çeşitli kortizon tedavilerinden sonra bu hale gelmişim. E, yıllarca diyet yaptım. Diyetle ciddi kilolar da verdim ama hepsini geri aldım. Hipotiroidi hastasıyım. E, bunun da etkisiyle iki ileri bir geri bu sendromdan hiç kurtulamadım. E, bunun son olacak ve kesin çözüm olacağına inanıyorum artık. E, tabii bu da yine bana bağlı. Bu süreçte ne kadar dikkat ettiğime, doktorlarımın, diyetisyenim dediklerini ne kadar dinlediğime, ne kadar uyduğuma bağlı. E, operasyon kapalı bir operasyon. Yani laparoskopik olarak yapıyorlar. E, yara izi olarak dört tane deliğim var şu an. E, onun dışında bir şey değil. E, da, diğer videolarda da göreceksiniz. Ben sonrasında da birkaç talihsizlik yaşadım. E, kanamalı bir ameliyatım olmuş ve bir pıhtı yaptı vücudumda. O da vücudumu zehirledi vesaire. Birkaç kere daha hastaneye yapmam gerekti. Ama genel olarak şu ana kadar olan süreci değerlendirirsem e, Kendi sağlığım için yaptığım bir işti, bir önlemdi. Bunun için değer. E, ben neden bu ameliyatı oldum? En önemli sebebi e, ellili yaşlara yaklaşıyorum. E, yaşım kırk sekiz, hani bunu söylemekte de bir çekince görmüyorum. E, ve eğer Allah izin verir daha uzun bir yaşam <laughs> sürersem e, yaşlılığımı konforlu geçirmek istiyorum açıkçası. Çünkü ailemde kalp hastalığı var, tansiyon var, çeşitli rahatsızlıklar var ve bunların da beni etkileyeceğini yüzde doksan tahmin ediyorum. Ve e, hiç değilse bu tip hastalıklara yakalanırsam daha e, sağlıklı, daha zinde bir vücutta yakalanayım ya da mümkün olduğu kadar geç yakalanayım düşüncesiyle aslında ben bu işe başladım. E, bakalım önümüzdeki günler neler gö- gösterecek. Şimdi e, daha önce çektiğim ameliyat esnasında, yani ameliyat öncesinde ve sonrasında çektiğim videoları da bu videoya ekliyorum ve böylece başlamış oluyorum. Önümüzdeki videolarda da size işte ben neler yaşadım, nelere takıldım, neler yedim, neler içtim, bunları da mutlaka anlatacağım. Görüşmek üzere. Herkese merhaba. Ee, bu tip olaylarda öncesi ve sonrası e, videoları çekmek gerekiyor anladığım kadarıyla. E, bugün hayatımın benim için çok önemli bir öncesi. Çünkü yarın e, Allah kısmet eder bir terslik çıkmazsa tüp mide ameliyatı olacağım. E, buna nasıl karar verdim? E, şimdi kendimi bildim bileli zaten kiloyla kavga eden bir insanım. O dokuz yaşlarındayken geçirdiğim birçok hastalıktan sonra bana bir steroid tedavisi uygulanıyor. Kullanılan ilaç deneme aşamasında ve o deneme aşamasındaki ilaç sayesinde ben hayatımın ondan sonrasını hep kilolu olarak geçiriyorum. Aslında çok zayıf bir çocukmuşum. Ama o yaştan sonra da hep kilolu bir çocuk oldum. Daha sonrasında da hayatım hep diyetlerle geçti. E tabi doğal olarak da bu belli bir yaştan sonra insanda takıntı haline geliyor. E, görünürde sağlıklı kiloya sahip olsanız da siz sürekli kilo vermeye çalışıyorsunuz. Bu e, kısır döngünün sonucunda e, yanlış hatırlamıyorsam doksan dokuz yılında e, sayemde, kendi sayemde hipotiroidiye yakalandım. Nasıl kendi sayemde? E, yani çok sıkı diyetler yapmanın yanı sıra e, bir de o dönemde çok popüler olan yosun haplarını kullandım. E, zaten vücudumdaki tiroid hormonu eksilmeye başlamış. E, yosun hapları da e, daha çok vücudun tiroidi kullanamamasına sebep oluyormuş ve blokeliyormuş, öyle bir şey olması lazım. E, böylece son darbeyi de onlar vurmuş oldu ve bana doksan dokuz yılında hipotiroid teşhisi kondu. Hipotiroid teşhisinin ardından çok hızlı bir şekilde kilo almaya başladım.
Yani o zamanlar e, altmış iki kiloydum ama otuz altı otuz sekiz beden giyiyordum. Çok uzun süre spor yaptığım için kas altyapım hakikaten iyiydi. E, hızla yetmiş iki kiloya çıktım. Sonra yetmiş sekiz, seksen iki, doksan derken pandemiyle dönemiyle birlikte yüzü gördükten sonra dedim ki hop nereye gidiyoruz? E, çünkü yaş ilerledikçe bir de tahmin edersiniz ki e, menopoz da sizi yoran etkenlere ekleniyor. Hipotiroid hastaları tedavi görseler bile ta, e, metabolizmaları düzelmiyor. Kilo aldıkça bu sefer tansiyon ekleniyor. Tansiyona e, overkist ekleniyor. E, arkasına menopoz ekleniyor derken ben aldığım kiloları ne kadar uğraşırsam uğraşayım verememeye başladım. Ve e, bu referansla da doktorlara başvurdum. Doktorlarım dediler ki hani hem endokrinoloji uzmanım hem de dahiliye uzmanı dediler ki artık hani bu kiloyu kendin veremiyorsun. Tüp mide ameliyatı için de beden kitle endeksi olarak uygunsun. Tansiyon hastası da olduğun için hatta e, S G K'nın ameliyat yapabildiği kitledeyim şu an. E, nasıl oluyor? Beden kitle endeksiniz otuz beş ila kırk arasındaysa esasında S G K hastanelerinde ücretsiz olarak bu ameliyatı olabiliyorsunuz. E, ama otuz beş ile kırk arası beden kitle endeksi olanların e, tansiyon, e, şeker gibi hastalıklara da sahip olmaları gerekiyor ki olmamaları da pek mümkün gözükmüyor gördüğüm kadarıyla. Ama beden kitle endeksiniz kırkın üzerindeyse bu, şey, bu hastalıklar aranmadan dahi S G K hastanelerinde ameliyat olabiliyorsunuz. Ben yarın özel bir hastanede ameliyat olacağım. Doktorum arkadaşlarım tarafından referansını aldığım bir doktor. Ee, öncesinde bu videoyu çektim. Daha sonrasında e, yaşadıklarım hakkında da bilgi vermek istiyorum. Bunu neden yapmak istedim? Çünkü bu süreçte ben çok araştırdım. Ee, YouTube'da hemen hemen herkesin ya, e, yaptığı videoları seyrettim. Ee, insanların birbiriyle bunu paylaşmasının ne kadar önemli olduğunu fark ettim ve bir kişiye de ben e, ön ayak olabilirsem ya da işte onu rahatlatabilecek bir şeyler söylersem e, çok mutlu olurum. E, bu araştırmanız gereken bir süreç. Doktorunuza güvenmeniz gereken bir süreç. E, iyi bir ekip seçmeniz gereken bir süreç. Şimdiye kadar anladıklarım bunlar. Artık kendinizi de ciddi hazırlamanız gereken bir süreç. Bundan sonra çünkü hiçbir zaman eskisi gibi yaşamayacaksınız. E, ben çok obur bir insan hiçbir zaman olmadım zaten. E, ondan sonra alkolle aram çok yok. E, gazlı içeceklerle de aram çok olmadığı için e, beni çok fazla zorlayacak bir hayat biçimi olmayacak. Ama e, bugünden sonra yapamayacağım bazı şeyler olduğunu da daha şimdiden kabul ediyorum. E, küçük bir midem olacak ve ona göre beslenmem gerekecek. Ona göre bir şeyler yemem gerekecek. E, bir daha belki, bir daha belki hiçbir zaman boyoz yumurta çay yiyemeyeceğim. E, çünkü doktorların en çok dikkat edilmesini söyledikleri şeylerden biri e, sıvı ve katıların karıştırılmaması gerektiği. Ama bilmiyorum, ben çok düşünüp bu yolculuğa başladım. Eğer kendinizle ilgili sıkıntılarınız varsa e, düşünüp kendiniz için de değerlendirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Görüşmek üzere.
Evet, bugün hastanede e, ikinci gece. E, dün akşamüstü çıktım ameliyattan. Gayet de iyiydi durumu. E, az önce direnim de çıktı. Ameliyat sonrası en önemli nokta sanırım e, yürüyüş yapmaya dikkat etmek ve doktorların dediklerini harfiyen dinlemek. Detaylarını daha sonra anlatırım hepinize. Bugün hastanede üçüncü günümüz. Ee, bir iki saate kadar taburcu olacağız. Her şey normal geçti. Bir sıkıntı da yaşamadım. Bakalım bundan sonrası da böyle geçecek inşallah. Evet, bugün sonunda evimize geldik. Ee, üçüncü gün. Ee, tabii doğal olarak hastane çıkışı yorgun oluyor insan. Ben de biraz dinlenmeyi tercih ettim. Şimdi e, bugün saat dörtte e, ilk kez su ve elma suyu dışında bir şey tüketeceğim. Laktozsuz süt büyük ihtimalle. Bakalım vücudum nasıl tepkiler verecek göreceğiz. Tabii hastanede yürüyüş yapmak biraz daha kolaydı. Evin içerisinde dolanıp durmak sıkıntılı ama sanırım hani havalar güzelleştiği için dışarı çıkmakta bir sıkıntı olmayacaktır. Ameliyat sonrası süreci devam ediyor. Bugün yedinci gündeyiz. Ee, yemek içmek kısmı evet çok eğlenceli. Acıkıyor musunuz? Hayır, acıkmıyorsunuz. O yüzden bir taraftan baktığınızda bir sıkıntı yok gibi ama ben bu protein tozu işini hiç sevmediğim için onun sıkıntısını biraz çekiyorum ama olayın et suyu kısmında bir sıkıntı yok. O yüzden et suyunu tüketmek bana biraz daha kolay geliyor. Tuzlu şeyleri niyeyse tatlı seven biri olsam da bu süreçte daha çok tercih ediyorum. Ne tüketiyoruz derseniz laktozsuz süt, laktozsuz kefir sulandırarak, laktozsuz yoğurttan yapılan ayran, et suyu, tavuk suyu. Bunlarla ilgili benim e, diyetisyenimin verdiği tarhana çorbası ve çorba tarifleri var. İki çeşit çorba tarifi var. Onları yapabiliyorum. Peynir altı suyu ve e, yoğurt suyu da tüketebiliyorsunuz ama e, hani top top on günlük bir süreçte ben bu işe hiç girmedim, peynir altı suyu yapayım diye. Yoğurdun suyundan zaten e, kefiri sulandırırken vesaire faydalanıyorum. Dediğim gibi şimdilik herhangi bir açlık durumu hissetmiyorum. O yüzden de bunları yemek bana bir sıkıntı yaratmıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde başımıza daha neler gelecek. Evet, tüp mide ile ilgili her şeyi deneyimleyeyim derken gerçekten deneyimlemek zorunda kalacağım galiba. Her şey yolunda gidiyordu, gayet iyiydi ama dün sabah karşı beş buçuk gibi ciddi bir mide ağrısıyla uyandım. Bulantı, baş dönmesi de eşlik ediyordu. Hemen hastaneye geldik. Tetkikler yapıldı ve midede Hematom olduğu tespit edildi. Ee, tekrar yatırdılar beni ve serumla tedaviye devam ediyorlar şimdi. Ameliyat başındaki sürece geri dönmüş olduk. Ee, bu tedavi sürecinde işte e, sadece serumla besleyecekler. Su dahil her şey yasak. Bakalım nasıl devam edeceğiz. Evet, hastanedeki videoyu bakalım başımıza daha neler gelecek diye bitirmiştik bir şekilde. Ee, sonrasında bir hafta sonra daha hastaneye yattım. Ve çok şükür C R P'm ve diğer değerlerim düzeldikten sonra e, hastaneden taburcu edildim ve ondan sonra da normal süreçler devam etti. E, bu videoda genelde hastane süreçlerini anlattım, yaşadıklarımı izlediniz. Önümüzdeki videolarda biraz daha yediklerimizden, içtiklerimizden, nelere dikkat ettiğimden, diyetisyene en çok hangi soruları sorduğumdan ya da doktorumu nasıl hayattan bezdirdiğimden bahsedeceğim. Görüşmek üzere, kendinize çok dikkat edin.